Ben çok memnunum Çağlar Prefabrik'ten. Yeni bir kardeşlerim oldu. İstediğimiz her şeyin fazlasıyla yapıldı. Ekip harikaydı. Onlar da beni çok sevmişti ekipte. Bir eviniz daha varsa onu da yapalım demişlerdi. Hiç unutmuyorum. Allah isteyenin herkesin gönlüne göre versin.
YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum sevgili dostlarım. Çok güzel bir bahçelerin içerisinde beş yüz metrekarelik arsanın içerisinde çok tercih edilen, büyüklüğüyle, tipiyle, rengiyle ve şekliyle çok tercih edilen bir modelin incelemesine hoş geldiniz. Videonun girişinde Çağlar Çelik Yapı'nın iletişim bilgisini de paylaşıyorum değerli dostlarım. Fiyat ve bütün detaylar açıklama bölümünde yer alıyor. üç artı bir yüz kırk metrelik çok güzel bir evin incelemesindeyiz. Gerçekten güzel bir doğanın içinde süs tavukları ve horozlarıyla harika bir konumda, bahçesiyle, peyzajıyla içinizi açacak bir çekimle birlikteyiz. Eve geçmeden önce size söylemek istediğim şey bu değerli dostlarım. Hayallerinizi asla ertelemeyin. Eğer böyle bir evde yaşama hayaliniz varsa, buğulu üzüm yemeyi seviyorsanız, anjelik eriğini seviyorsanız lütfen hayallerinizi ertelemeyin. Bu tarz bir yaşama geçme hayalinizi daha sonra yaparım diye ertelemeyin. Şu an bahçeye ve süs tavuklarına bakıyorum. Bir dakika ileriye alabilirsiniz eğer bu güzellikleri görmek istemiyorsanız. Burada harika süslü arkadaşlar rahibe horozu ve diğer süs tavuklarını görüyoruz. Bir de burada muhafızımız var. Gerçekten bahçelerin koruyucusuymuş bu da. <laughs> Evin incelemesine başlıyoruz arkadaşlar. Çağlar Çelik Yapı evlerinin tamamını çelik konstrüksiyon gövdeden yapıyor biliyorsunuz. Standart olarak tavan yüksekliği iki yüz yetmiş santim şeklinde yapılıyor. Yukarıda gördüğünüz çatının üst tarafında sandviç panel kullanılıyor ki bu diğer çatı modellerine göre çok daha güzel ve yalıtımlı bir alternatiftir. Evin dış tarafında mantolama detayını görüyorsunuz. Bu mantolama detayı yüksek dansiteli straforla evin dış tarafının kaplanmasıyla size yüzde otuzun üzerinde daha güzel yalıtım sonucu verir. Yalıtım konusunu sadece kışın iyi ısınma olarak düşünmeyin lütfen. Aynı zamanda yazın da evin basit bir klimayla kolayca serin kalması anlamına geliyor. Burası yazlı kışlı kalınan, normal yaşanan bir ev arkadaşlar. Hafta sonu kalınan bir yer değil. Buna binaen de yine bahçesi, peyzajı sizin e, yaşayabileceğiniz bir alan olarak tasarlandı ve bu şekilde bir yaşam alanı oluşturuldu burada. Bakın her şey hazır burada yaşamak için. Sürekli kalınan bir ev. Bahçesi ve peyzajı da onun için zevklerine göre yapılmış durumda.
Çağlar Çelik Yapı A'dan Z'ye arsadan alıp doğrudan hani butik olarak müşterilerine İzmir ve çevresinde bu yapıları planlayıp şahsi olarak, kişisel olarak bu evlerin şeklini çizip üretim yapıyor. Yukarıda diğer evlerden de alışık olduğumuz paçalı çatı diye adlandırdığımız birbirinin üstüne yaslanıyormuş gibi görünen çatı modeli var. Evin rengi beyazdan çok hafif kırık, griye ve çok açık maviye çalan hoş bir tonda. Üzerindeki stil çizgileri de opak beyaz şeklinde yapılmış. Ön tarafta on sekiz metrekarelik geniş bir veranda alanını görüyoruz. Evin arka tarafına geçmeden önce mantolama detayını göstermek istiyorum. Mantolama masraf değildir. yüzde otuz civarında evinize yalıtım sağlar. Arka tarafa doğru geçiyoruz. Beyaz renkli P V C tercihi yapıldı. Değerli dostlar, arsanın büyüklüğü aklınızda hani yer etsin ne kadar yer kaplıyor diye beş yüz metrekare. Şu an eve arka cephesinden bakıyoruz. Güvenlik kameraları da takılmış. Burada su deposu da var. Yine burada tabii ki kiler bölümü de var. Yani kömürlük eski tabiriyle. Bunu da bakacağız, inceleyeceğiz içeri taraftan. Sineklikler ve dışarıdaki bu aplike aydınlatmalar Çağlar Çelik Yapı tarafından size standart olarak ek ücret olmadan yapılıyor. on sekiz metrekarelik geniş verandaya bakıyoruz. Burada hem yaşam alanı hem oturma malzemeleri için çok yeterli bir alan ayrılmış durumda. Tavandan zemine kadar standart yükseklik iki yüz yetmiş santim olarak düzenlenmiş burada. Size firmanın iletişim bilgisini tekrar gösteriyorum. Açıklamada da bu bilgi mevcut. Ancak bu bölümde öğrenmek isterseniz doğrudan iletişim bilgisini size veriyorum. Dış taraftaki mantolamanın içerisinde üç santimlik yüksek dansiteli burada strafor kullanılıyor. Dış tarafında ince sıva, yine üzerinde file ve en dıştaysa mineral sıva kullanıyor değerli dostlarım. Dış cephesinde yine yağmura ve suya, ısıya, güneşe dayanıklı dış cephe boyasıyla evin dış kaplaması da tamamlanıyor. Eve diğer açısından bakıyoruz. Bu açıdan bence daha yakışıklı görünüyor. Duvar içerisinde dış tarafındaki mantolamadan bahsettik arkadaşlar. Bu mantolama haricinde duvarın arasında çelik konstrüksiyonun olduğu bölgede seksen milimetre genişliğinde bir size taş yünü kaplaması yapılıyor. Bu taş yünü iki alçıpan ve bordeksin arasında size yalıtım sağlıyor. Bunlar kaidelerle sabitlenerek uzun süre kalıcı bir şekilde size etkili yalıtım amacıyla yapılan önlemler. Ve birçok evde önermiş olduğum üzere geniş ve yüksek P V C'li verandaya cumbanızı yaptırmanızı söylemiştim. Şimdi evin veranda bölümüne bakıyoruz. Burası boydan boya, yani sadece dikdörtgen gibi düşünmeyin. Bu tarafa da devam edecek şekilde geniş bir veranda alanı bizi karşılıyor.
Burada yine üst tarafında kapalı bölümle hoş bir oturma alanı oluşturulmuş durumda. Zeminde ıslak bölümler seramikle kapatıldı. Sineklikler aynı şekilde sürgülü şekilde burada da yapılmış durumda. Evin ana giriş kapısı çelik kapının olduğu yer burası. Veranda tarafını da kullandıkları oluyor. Şimdi birazdan röportajda da kendilerine soracağız, bakalım neler söyleyecekler. Değerli dostlarım, yalıtım amacıyla evin çatısında tavanın bittiği yerde, yani şurada çatının tam başladığı noktada tavanın üst tarafında serme izocam yapılıyor. Bu uygulama sayesinde çatınızda çok daha üstün yalıtım sağlıyorsunuz. Çağlar Çelik Yapı bunu bütün evlerinde bir standart halinde uyguluyor. Yani müşterinin opsiyonuna bırakmadan bu yalıtım malzemesini ek olarak evlerinize yapıyor ki tavandan da soğuk ve sıcak geçmesini engellemiş olsunlar. Profil ayak üzerine ya da su basmanı betonuyla evinizi yaptırmanız mümkün. Bu ev altmış santimlik su, su basmanı betonuyla yapıldı. İçerisinde çelik hasır örgü kullanıldı ve mukavemeti artırıldı. Çimento olarak hazır çimento kullanıldı C otuz ve üzerine beş santimlik şap daha koyuldu. Aynı bir binanın üçüncü katında bir ara katında yürümüş gibi içeride sarsıntı, kaykılma, gıcırtı kesinlikle olması söz konusu bile değil değerli dostlarım. Evin dış duvarlarından bahsettik. Bir de iç duvarlarından bahsedelim. Bunun toplam genişliği dokuz santim. Alçıpan ve alçıpan, yani iki tarafında iç duvarda alçıpan yapılıyor. Bu iki alçıpanın arasında da taş yünü kullanılıyor. Yalnız bu taş yünü elli milimlik değil seksen milimlik taş yünü kullanılıyor ki aralardaki ısı yalıtımı ve ses yalıtımı çok daha güzel olsun. Geniş verandamıza yukarıdan da bakıyoruz değerli dostlar. Şimdi evin iç incelemesine geçiyoruz. yüz kırk metrekare üç artı bir evin içine doğru geçiyoruz değerli dostlar. Çelik kapıya bakıyoruz. Sade, şık, antrasit ve gri tonunda bir çelik kapı tercihi yapılmış. Girişte sizi uzun bir koridor karşılıyor. Koridor ileride genişliyor, diğer odalara açılıyor. Koridordan sağ tarafta müşterinin test, kendi tercihiyle kapalı mutfak sizi karşılıyor. Girişte sağ tarafta kalıyor. on beş on sekiz metre kadar bir genişliği olan kapalı mutfak. Şöyle mutfağı genişten de göstermek istiyorum. Opak beyaz rengi vakum kapaklı M D F dayanıklı güzel bir mutfak dolabı mobilyası seçilmiş durumda. Mutfağa şöyle geriden bakacak olursak dikdörtgen bir yapısı var. Genelde açık mutfak olarak seyrediyorduk evleri. Burada kapalı mutfak ve L şeklinde bir tercih yapılmış. Beyaz renkli ankastre ile evin diğer mobilyalarına da uyum sağlanmış durumda. Vakum kapağı yakından bakalım. Bakın böyle hoş, güzel bir dokusu var.
Hani ele güzel geliyor. Bu kapak çok tercih ediliyor. İlave aydınlatma penceresini de görüyoruz burada. Gayet güzel mermerit tezgah tercihi yapılmış. Onu da gösterelim. Mermerit tezgah en çok tercih edilen tezgah. Bu tabi kalıpla lavabo burada evye ayrı olarak yapılmıyor. Onun için bu tek parça olduğu zaman, yani yekpare mermerit tezgahı yaptırdığınız zaman sızıntı yapma ihtimali yok. Bunu ancak işte alüminyum evye gibi yaparsanız zamanla sızdırma ihtimali olabilir. Bunu da siz evinizde alırken göz önünde bulundurun. Çağlar Çelik Yapı söylemiş olduğum gibi bütün evlerinde demir profil evi tercih etmiyor. Çelik yapıyı tercih ediyor arkadaşlar. Evin bu güzel ve geniş salonuna bakıyoruz. Oldukça büyük bir salon, çok da yeterli. Ön tarafı da cumbaya bakıyor ve size bu cumbadan ferahlık sağlanıyor. İki taraftan ışık alan bir yapısı var. Bu evleri yaptırırken karşılıklı pencereyi eğer yapmazsanız, yani bir tane burada bir tane de arka tarafında yaparsanız bu size cereyan yapabilir ve evin içerisini ısıtmada ya da soğutmada zorlanabilirsiniz. Burada bakın bir karşıda bir de yan tarafında var. Hani bu tarafa pencere yapmak da çok zor bir şey değil, planla yapılabilir ama yalıtım detayları da düşünüldüğü için karşılıklı pencere yapılmamasına özen gösterilmiş. Cumbaya açılan salonun bu bölgesi oldukça ferah bir alan. Gerçekten zevkli ve güzel mobilyalarla da döşenmiş burası. Gayet güzel görünüyor. Kocaman bahçenize buradan doğrudan bakabiliyorsunuz. Salonu size şöyle bir de bu açıdan genişten göstereyim. Evet, gayet yeterli büyüklükte, hani iç renkleri olsun, gayet standart güzel yapılmış bir salon. Arkamda çelik kapı var. Giriş bölümünden girdik. Sağ tarafta kapalı mutfak kaldı. Sol tarafta şimdi salona baktık. İlerisinde burada yine bir yatak odası var. Burada banyo tuvalet var. İleride misafir yatak odası ve dip tarafta da ebeveyn odası var. Burada da oturma odası var demiştik. Doğru ileride de kömürlük, eski adıyla yeni adıyla kileri bulunuyor evin. Şimdi oturma odasına bakalım. Girişte salonun yan tarafında sol tarafta bulunuyor. Burası da güzel, yeterli bir genişlikte oturma odası, gelen misafirlerinizin kalabilmesi için uygun nitelikte bir oda. Devam ettiğiniz zaman koridorda banyo tuvaletin karşı tarafında bakın güzel antrasit renkli high glass yüksek bir dolap yapılmış. Bu da hem alan tasarrufu sağlamış hem de buradaki odanın çıkıntısını böyle kapatarak buradaki alanı faydalı bir hale getirmiş. Giriş tarafta sağ tarafa döndüğünüz zaman banyo tuvalet alanına bakıyoruz. Burası genel kullanım banyo tuvaleti. Ebeveyn banyosuna ayrıca odada bakacağız. Zeminden yukarıya kadar ıslak bölgeler seramikle kapatılmış. Bunlar hani markasını çok fazla kullanılan eşyaların telaffuz etmiyorum. Reklam gibi oluyor bu sefer. Reklam yapmıyorum arkadaşlar. Zeminden yukarıya kadar bakın Islak yerler tamamen burada kapatılmış durumda. İleride yine yüz on yüz on şeklinde yüz on santimetrelik bir siyah renkli karolajlı güzel standart bir duşakabin yapılmış. Çerçevesiz bir banyo tuvalet aynası ve altında yine vakum kapaklı gri renkli antrasite yakın beyazla birlikte lavabosuyla güzel bir banyo mobilyası seçilmiş. İşte termosifon ve diğer malzemeler de yine banyoda yerini almışlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve sevdiğiniz dostlara linkini göndermeyi unutmayın. Kanalı takip edin ki bütün yeni evlerden haberiniz olsun. Şimdi ebeveyn odasına doğru devam ediyoruz. Öncesinde dilerseniz kilere bakalım. Bu arada yüz altmış yedinci evimizi çekiyoruz. Çağlar Çelik Yapı'yla seri çekime devam ediyoruz değerli dostlarım. Onların da ikinci videolarını şu anda yüz altmış yedinci modelimiz olarak çekiyoruz. Evin içerisinde altını fosforlu kalemle çizdiğim kiler odası. Mutlaka bir evi yaptırırken mutlaka kiler odası yaptırın. Evinizin metrekaresinden üç dört metrekare, iki buçuk metrekare kadar düşürün ama kiler odasını mutlaka yaptırın. Çünkü evinizin bütün böyle döküntü görünecek eşyalarını, malzemelerini, yiyeceklerini, işte elektrik süpürgesi, ütü gibi her şeyini koyduğunuz çok güzel bir alan oluşturacaktır. Beyaz renkli standart, e, Amerikan panelde söyle, olarak söylenen bu panel sade şık kapıları görüyoruz. Altında da yine siyah, bakın böyle parlak olmayan mat güzel kulplarını görüyoruz. Vico'nun prizleri ve anahtarları kullanılmış. Bu da Panasonic'in yan markası, yani Panasonic'in priz markası diyeyim. Güzel bir marka olarak söyleyelim. Yani küçük detaylarda da mutlaka kaliteyi aramanız lazım. Hani bir prizden ne olur, bir sigortadan, kablodan ne olur demeyin. Orada bile kaliteyi mutlaka sorgulayın. Yatak odasına girdiğimiz zaman geniş açıdan da görüyoruz. Gayet büyük bir yatağın, oldukça büyük bir yatağın iki tarafı da boş. Hatta buradaki mobilyalar da sığmış. Genişliği güzel bir yatak odası görüyoruz. Hemen yatak odasının kendi içerisinde de bakın banyo tuvalet, ebeveyn banyo tuvaletine bakıyoruz. Burada da yine aynı renkte antrasit gri karışımı, ön taraftaki kapakları olan vakum kapaklı banyo tuvalet mobilyası kullanılmış. Çerçevesiz bir ayna tercih edilmiş burada da yine. Değerli dostlarım, böyle bakmaya devam ediyoruz. Kaydı durdurmadan doğrudan diğer odaya geçiyorum. Burası da son yatak odası, misafir yatak odası diyelim buraya da. Burası da evin en uzak köşesinde kalan oda. Dev bir burada ba-, e, dolap yaptırılmış. Bu yüklük dolabı gibi oldukça büyük bir dolap. High glass kapak, yine antrasit beyaz rengiyle yapılmış.
Evin her yerinde bu renk hakim zaten. Burayı da görmüş olduk. Misafir yatak odası. Evet, birazdan şimdi röportaja geçeceğiz. Değerli dostlarım, yorumlarınızı bekliyorum. Bu evi beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yani beğenip beğenmediğiniz tarafı nedir mesela? Hani daha güzel nasıl olabilir? Bunun cevabını sizden mutlaka bekliyorum. Şimdi röportaja geçip ev sahiplerine soracağız. Bakalım bu evleri alırken neye dikkat etmişler? Siz de evinizi yaptırırken neye dikkat etmeniz gerekiyormuş? Bunları kendilerine soracağız.
Geçen sene Mayıs ayında e, bu yeri aldık. Yeri aldıktan sonra da etrafımızdaki e, bu tip binaları yapan arkadaşlarla görüştük. Görüşmemizde tavsiye edilen firmalarla tek tek ilgilendik, konuştuk. Kendim bilgisayarda bir proje çizdim. Bu proje üzerine de diğer firmalardan fiyat aldık, görüş alışverişi yaptık. Fakat tavsiye edilen firma Çağlar Prefabrik'i çok beğendik. Kendimiz de görüştük. Görüşmemizin sonucunda da gayet iyi bir e, netice aldık. İletişim çok güzel. Ee, insanlara yaklaşımı çok güzel. Ee, ve önerileri, bizi yönlendirmeleri çok önemliydi. İstediğimizi daha değişik, daha güzel görünecek şekilde e, bir imalat yaptılar. İçerisinde komple yeniden e, dizayn ettik. E, eşim bile buraya bir sene içerisinde ben gelmem dedi, oturmam dedi. Ama evi ne zaman gördü, içerisinin döşemelerini ne zaman gördü, bırakın altı ay, <laughs> bir ay bile oturmadı.
Hemen geldim.
Direktman buraya geldi, yerleşti. O yüzden e, firmamızdan ve kişilerden çok memnunuz. Dolayısıyla herkese tavsiye ederiz. İnşallah diğer arkadaşlara da e, bunlar nasip olur. Teşekkür ederim.
Siz ne demek istersiniz?
Ben çok memnunum Çağlar Prefabrik'ten. Yeni bir kardeşlerim oldu. İstediğimiz her şeyin fazlasıyla yapıldı. Ekip harikaydı. Onlar da beni çok sevmişti ekipte. Bir eviniz daha varsa onu da yapalım demişlerdi. Hiç unutmuyorum. Allah isteyenin herkesin gönlüne göre versin. Bana verdi. Allah razı olsun. Caner oğlumdan, kardeşlerimden, Türkan'dan, Duygu'dan, ekipten, hepsinden memnunum. Allah bir kere razı olsun. Allah damlayanlarını kesmesin.
Peki buraya taşınma amacınız neydi tam olarak? Bahçe mi, depremden mi kaçtınız?
Bahçe, bahçe diyor, deprem o.
Şimdi konuşmalarda doğal olarak bize söylenen, bize burası on iki depreme dayanıklı. Dolayısıyla Caner Bey kardeşim dedi ki depremde sen dışarı çıkacaksın, içeride dur, daha garantili olur dedi.
Vallahi öyle dedi bize.
Hakikaten yapılan inşaatı gördükten sonra çok haklı olduğunu gördüm. Çünkü ben de kendim de hem elektrik hem elektronik ve mekanik e, bölümünü çok iyi bildiğim için yapılan işi gördükten sonra çok haklı olduğunu düşündüm.
Allah razı olsun.
Ee, en önemlisi bizim e, ikimizin de yaş sınırını ilerledik. E, Merdiven çıkamayız, düz ayak olsun istedik.
Evet.
Dolayısıyla böyle e, rahat, geniş bir refah hem bahçeli hem torunlarımızın, çocuklarımızın iyi e, bir ortam yaratabilmek amacıyla böyle bir şeye kalkıştık ve başardığımızı düşünüyorum. Allah onlardan razı olsun, elleri dert görmesin.
Biz razıyız. Allah onlardan razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel. Uzun ve sağlıklı bir ömür diliyorum size de yeni evinizde.
Amin. Allah razı olsun.
Süs tavuklarınızla birlikte inşallah.
Aldığı para, aldığı para anasının ak sütü gibi helal olsun.
Teşekkür ediyoruz. Sağlık ve uzun ömürlerle oturmanızı diliyoruz.
Ben hep öyle dua ediyorum onlara, hep öyle dua ediyorum.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Allah birini bin etsin. Ben çok memnunum.
İzleyenlerimize de nasip olsun inşallah.
İnşallah gönlünden geçen herkese Rabbim nasip etsin.
İnşallah, inşallah.
Bize verdi, Allah herkese versin.